Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda yerli markamız olan Şımart Teknoloji'nin akıllı ampulünün incelemesini yapacağız. Elimde Wi-Fi özellikli olan ampulü bulunuyor. Bir de isterseniz Bluetooth özellikli versiyonunu da alabiliyorsunuz. Bluetooth özellikli olduğu zaman bulunduğunuz ortamda kısa mesafelerde bu ampulün özelliklerine erişebiliyorsunuz. Uygulama üzerinden erişim yapabiliyorsunuz. Ama Wi-Fi özellikli olanını alırsanız dünyanın neresinde olursa olun internet bağlantısı üzerinden bu ampulün bütün özelliklerine erişebiliyorsunuz. Ampulün özelliklerinden kısaca bahsedip ürünün kullanımına geçelim arkadaşlar. 9 Watt enerji tüketimine sahip, ışık parlaklığı ise 806 lüks. Ampulü kullanabilmemiz için normal bildiğimiz LED ampullerden arkadaşlar, tasarruflu ampullerden E27 duya sahip olmamız gerekiyor. Bir de bunların E14 duyu olanları var. Yani ince duyulardan var. Evinizdeki ampulünüz veya iş yerinizdeki ampul duyunuz E27 ise bu ampulü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi kurulum ve kullanımına geçelim. Uygulama üzerinden bazı ayarlamalar yapacağız. Onlara bakalım. Bu ampulün ne özellikleri var? Hepsini orada görmeye çalışalım. Ampulü kullanabilmeniz için ben burada bir tane lambader getirdim arkadaşlar. Lambaderimize ampulümüzü yerleştiriyoruz. Şımart uygulamasına giriş yaptım. Gördüğünüz gibi benim farklı cihazlarım da var arkadaşlar. Şimdi üçüncü olarak ampul bağlamasını yapacağız. Ampulü bağlayabilmek için ekranda ne kadar görünüyor bilmiyorum ama ampul ilk takıldığı zaman böyle ışığın gidip gelmesi gerekiyor. Eğer bu şekilde gidip gelmiyorsa anahtarı hızlı bir şekilde iki kere kapatıp açıp en sonuncu da açık hale getirip bu şekilde beklediğiniz zaman ışığın bu şekilde yandığını görebilirsiniz. Hemen şurada cihaz ekle kısmına giriyorum. Gördüğünüz gibi cihazı hemen kendiliğinden üst tarafta buldu. Eğer bulamazsa alt tarafta aydınlatma yazan yerden hangi türde ampul kullanıyorsanız onu seçerek arama yapabiliyorsunuz. Aydınlatmaya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hangi tipte ampul kullanıyorsak Wi-Fi, Bluetooth veya diğer ampulleri seçebiliyorsunuz. Wi-Fi modelini seçebilirsiniz. Güç kaynağını hızlıca açın, kapatın, açın, kapatın ve açın diyor. Yani az önce söylediğim gibi ileri diyorum. Işığın hızlı bir şekilde yanıp söndüğünden emin olun diyor. Evet, ışığımız aynı şekilde yanıp sönüyor. İleri diyorum. Burada Wi-Fi ağımızın şifresini girmemiz gerekiyor. Wi-Fi şifremi de yazdım. İleri diyorum. Şu anda kurulum başladı. Sağ tarafta görüyorsunuz. Buranın tamamlanmasını bekleyeceğiz. Yalnız biraz zaman alabiliyor. Biraz beklemeniz gerekebilir. Akıllı ampul başarıyla eklendi. Bunu gördükten sonra bitti yazısına tıklıyoruz. Ana ekranımıza şu anda akıllı ampulümüz de gelmiş durumda. Akıllı ampule tıklıyorum. Ekranda da gördüğünüz gibi lamba sabit bir şekilde yanmaya başladı. Az önceki yanıp sönme işareti gitti arkadaşlar. Buradan bağlantının yapıldığını da anlamış oluyoruz. İlk girdiğimiz yerde ışık şiddeti ayarımız bulunuyor. Şu şekilde ışığın şiddetini kısarak açabiliyorsunuz. Şu şekilde orta seviyeye aldım. Kelvin ayarlaması yaparak ışığın sarı veya beyaz renkler arasında geçiş yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Şu şekilde biraz daha gittiğim zaman sarı ile beyaza yakın. Şöyle yaptığım zaman da tamamen beyaz ışık olduğunu görebilirsiniz. Üst tarafta renk yazan kısma girdiğimiz zaman burada 360 tane renk, 100 tane de doygunluk ayarıyla yani toplamda 36.000 adet renk ayarlaması yapabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışığımızın rengi değişti. Biraz kırmızıya yakın. Şu şekilde değiştirmeler yapabiliyoruz.
Yine kırmızının üzerinde göstermek istiyorum. Çünkü ekranda biraz patlama yapmıyor. Işık şiddetini gene aynı şekilde buradan ayarlayabiliyoruz. Yükseltip azaltabiliyoruz. Alt taraftan da az önceki dediğim gibi doygunluk ayarlaması yapabiliyoruz. Buradan kırmızı rengin doygunluğunu değiştirebiliyoruz. Bu şekilde de sıfırdan 100'e kadar ayarlamalar yapılabiliyor. Parlaklık ayarımızı biraz daha yükseltelim. Gördüğünüz gibi kırmızı renkteyiz şu anda. Tekrar diğer tarafa geçiyorum. Buradan renklerin ayarlamalarını da yapabiliyoruz. Üst tarafta bir de senaryo kısmı var. Senaryoya tıklayalım. Burada hazır senaryolar var. İyi geceler modu var. İyi gecelere basıyorum. Işığın şiddeti, rengi değişiyor. Burada hazır olarak koyulmuş bunlar arkadaşlar. Eğer hangi modda olmasını istiyorsanız sizler seçebilirsiniz. Okuma moduna bakalım. Işık şiddetimiz biraz daha yükseldi az öncekine göre. Çalışma moduna geliyorum. Rahatlama moduna bakalım. İsterseniz bu modlardaki hazır ayarları da siz kendiniz isteğinize göre değişiklik yapabiliyorsunuz. Düzenle olan kısmına girersek buradan senaryo adını, rengini, parlaklığını, şiddetini hepsini buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bir de müzik ritim alanımız var. Buraya girdiğimiz zaman benden bir izin istiyor. İznimi veriyorum. Telefonumun mikrofonunu kullanarak benim konuşmam ile ışığın şiddeti, rengi, şekli değişmeye başlıyor. Sadece parlaklığı biraz daha yükseltebiliriz. Bu parlaklıkta gördüğünüz gibi benim konuşmam ile bir ambiyans yaratıyor arkadaşlar. Bunu müzikli ortamlarda cep telefonunuzu koyduğunuz zaman disco ışığı gibi efektler vererek güzel bir ortam yaratabilirsiniz. Ampulde seçebileceğimiz modların tamamı bu şekildeydi arkadaşlar. Ana moda tekrar geri gelelim sarı beyaza. Şu alt tarafta geri sayım yazan kısma girdiğimiz zaman, geri sayımı ayarladığımız zaman ayarladığımız süreden sonra ampul kendiliğinden kapanabiliyor. Şurada daha fazla yazan alana girdiğimizde aslında birçok ayar burada bulunuyor arkadaşlar. Plan yazan kısma girdiğimiz zaman burada bir plan oluşturuyoruz. Ekle diyorum. İlk başta serbest var. Serbeste girdiğimiz zaman hangi saatler arasında çalışmasını istiyorsak burada görüyorsunuz arkadaşlar açılış ve kapanış zamanlarımız var. Ve alt tarafta günleri belirliyoruz. Hangi günlerde bu işlemlerin yapılmasını istiyorsak, örnek olarak ben bir seçim yaptım. Günleri seçiyoruz ve özelleştirme kısmını açtığımız zaman burada renk, doygunluk, parlaklık gibi bazı ayarlamalarımızı da yaptığımız zaman bizim ayarladığımız saat ve tarih geldiğinde bu şekilde ışıklar, ampul açılacak ve ayarladığımız şekilde ayarladığımız renklerde açılacak arkadaşlar. Ayarladığımız tarihte de kapanacak. Bir diğer alana bakalım. Planlama kısmı. Planlamaya giriyoruz. Burada da zaten hiçbir yapılmış bir şeyimiz yok. Burada gene bir plan oluşturuyoruz arkadaşlar. Üst tarafta bize saat sormuş. Hangi saatte seçelim şöyle. Seçtikten sonra alt tarafta tekrarlama. Yani hangi günlerde bu işlemlerin yapılacağını soruyor. Yaptığımız ayarlamanın hangi günlerde olduğunu. Gene rastgele bir seçim yaptım. Not kısmına eğer not yazarsak ayarladığımız saat geldiğinde bize bildirim olarak cep telefonumuza haber gelecek. Yürütme bildirimini de açarsak aktif olduğunda bize bilgi geliyor. Ve bu saatte hangi işlemin yapılacağını buraya girmemiz gerekiyor. Ampulü açması mı gerekiyor, kapatması mı gerekiyor? Buradan seçimimizi yaptıktan sonra diyelim ki aç diyelim. O saat geldiğinde bu zamanlayıcı kurulmuş oluyor. O saat geldiğinde cihaz aktif oluyor ve bize bilgisi geliyor. Diğer kısma tekrar bakalım arkadaşlar. Biyoritim kısmı. Biyoritime girdiğimiz zaman da burada belli aralıklarda, şurada kapalı şu anda, açalım.
Günün 4 tane saati verilmiş. Uyanma ışığı, güneş ışığı, rahatlama ışığı, gece lambası. Burada bu zaman dilimlerinde de gene ayarlamalar yapıyorsunuz. Bu ayarlamalarla rengi, parlaklığı her şeyle değişmiş oluyor arkadaşlar. Tekrar giriş yapacağım ve en son alan. Üst tarafta rahatsız etmeyin alanı var. Aslında ne yapmamız gerektiğini de burada yazmış arkadaşlar. Rahatsız etmeyin alanını açtığımız zaman anahtarı iki kere açıp kapattığımızda, yani normal uygulama üzerinden değil de elektrik bağlantısının olduğu anahtarı iki kere açıp kapattığımızda aşağıdaki durumlardan birisine gelmesini sağlayacağız. Diyelim ki şu anda benim ampulüm bu renkte, bu modda ama ben anahtarı hızlı bir şekilde iki kere açıp kapattığımda uygulama üzerinden yaptığım ayardan çıkıp benim ayarladığım alana gelmesini istiyorum. Alt tarafta seçenekler var. İlk seçilen renk ve parlaklık. Yani ana menüde yaptığımız ilk seçtiğimiz parlaklık ayarı neyse o şekliyle geri gelecek. İkincisinde de en son yaptığımız ayarı geri getirecek. Üçüncüye girdiğimiz zaman da biz ne olmasını istiyorsak artık o şekilde olacak. Ben bu ampulün beyaz şekliyle yanmasını istiyorum. Ne şekilde uygulamadan ayarlama yaparsam yapayım ama anahtarı iki kere kapatıp açtığımda beyaz ışıkta full şekilde yanmasını istiyorum. Yani burada şunu yapmak istiyor arkadaşlar. Siz bu ampulü gece ışığı yaptınız. Gece ışığında da sarı renk ve ayarı %1, %2 seviyelerine düşürdünüz ve gece lambası olarak kullanıyorsunuz. Ama aniden gece yüksek bir ışık ihtiyacınız olduğunda telefonu kullanmak yerine anahtar üzerinden ışığın parlak hale gelmesini ve beyaz renge dönmesini istiyorsanız burada bir ayarlama yapıp bunu kaydedebilirsiniz. Anahtarı açıp kapattığınızda sizin ayarladığınız şekle geri döner. Hemen geri geliyorum. Sarı kısmı alıyorum. Bir anahtarla deneme yapalım. Şu an sarıya aldım. Ben gece için ayarladım. Işık şiddetini de biraz daha düşürelim. Anahtardan iki kere kapatıp açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim en son ayarladığım beyaz renk ve yüksek parlaklık haline geldi. Bir de ana menüde en son göstermek istediğim bir şey var arkadaşlar. Bu Şımart Teknoloji'nin diğer ürünlerini alırsanız burada otomasyon ayarlamasıyla bütün cihazları birbiriyle haberleşerek bazı senaryolar oluşturabiliyorsunuz. Şuradan senaryoya bir girelim. Eğer yazan yere bir koşul eklememiz gerekiyor. Giriş yapıyorum. Burada yapabileceğimiz bütün senaryolar gözüküyor. Herhangi birisini seçelim arkadaşlar. Ben cihazın durumu değiştiğinde tıklıyorum. Akıllı ampulü seçiyorum. Aç kapatı seçiyorum. Açıldığında. Eğer benim akıllı ampulüm açılırsa sonrasında ne olacak? Sonra yazan yere giriyorum. Cihazı çalıştırın diyorum. Yani benim akıllı ampulüm çalıştığımda farklı bir cihazım çalışacak. Bakın buradan giriş yapıyorum. Cihazı çalıştırın. Akıllı prizimin de çalışmasını istiyorum. Hemen onu da seçiyorum. Akıllı prizde hangi anahtarımın çalışmasını istediğimi soruyor. Buradan anahtar 2'yi seçeceğim. Açık diyeceğim. Kaydet. İleri. Şu anda senaryomu oluşturdum. Şimdi burada size yaptığımı söyleyeyim arkadaşlar. Evimde bir tane de akıllı prizim var. Eğer ampulümü yakarsam ampul aktif hale geldiğinde akıllı prizim kapalı konumda ise eğer o da aktif hale gelecek. Senaryoya isim veriyorum. Anahtar ve ampul yazdım.
Senaryomuz da kaydedildi. Bu şekilde de bir cihazın durum değişikliği ile farklı bir cihazın da durumunu değiştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, ampulün kurulumu ve kullanımından elimden geldiğince sizlere bahsetmeye çalıştım. Elimde Şımart Teknoloji'nin farklı ürünleri de var. O ürünlerin incelemelerini de yaptıktan sonra videonun açıklamalar kısmına incelemesi yapılmış ürünlerin linklerini de bırakacağım. O videolara da bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.